Arkadaşlar iki korku oyunu bir video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunlarımızdan biri Squidward'lı olacak. O yüzden hemen oyunlara geçiyoruz. Çok seriden. Sen de kanka bu adama destek olmak istiyorsan aşağıdan bir like atıp yorum atıp abone olarak bu adama destek olabilirsin. Hemen geçtik oyunumuza. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzun ismi ee, neydi ya? Bir saniye. Sinister Squidward. Hemen başladık oyunumuza.
My name is Squidward, and I hate my life. I wake up every day, go to work, and come back home. Nothing ever changes.
Klasik.
I'm thinking of killing myself. But before I kill myself, I want to kill the people I hate.
Herkesi öldürmek istiyor.
I can't stand working here. Everyone is so fat and annoying. I don't care anymore. I'm going to kill all these people.
Şişman ve garip. Squidward çığırından çıkmış arkadaşlar. Altyazı koyacağım zaten.
Get ready to die.
E'ye bas diyor etrafındaki eşyalar için. Aa, vuramadım ki. Bu niye bağırıyor? Ha? Yat aşağı. Bakayım bu bağıracak mı diye attım da.
Burn in hell, you bastard.
Oha. Bak hop. Bak filik. Hop. Gördün mü filiği bak. Oğlum C S geçmişim var diyorum size, inanmıyorsunuz ya. Filiği gördünüz yani.
It's time I killed Mister Krabs.
Ee, mister Krabs'i bulacağım. Ve onu öldüreceğim.
It's locked. Where is the key?
Anahtar nerede? Ya saçmalama, dolapta olmasın ya. Burası da kilitli, anahtar bulacağım. Hemen onu öldürmem lazım. mister Krabs'i bulduğum yerde.
Bağırta çağırta bağırta.
Squidward, what is happening here?
Lan!
Is that a gun? I came to kill you. Hmm. And to take your money.
<laughs> Paranı da alacağız mister Krabs. Oğlum benim boyum niye uzadı?
See you in hell.
Cehennemde görüşürüz. Bir de oyun bu kadarsa koparım yemin ediyorum. dokuz yüz elli megabayt bu oyun. O haberlere çıktık. sekiz kişiyi öldürmüşüz. Oğlum bu oyunun sesi niye bu kadar fazla? Aha dokuz oldu ay ananı.
Breaking news, a mass shooting happened today at Krusty Krabs. The perpetrator, Squidward Tentacles, has somehow managed to escape law enforcement and has kidnapped his neighbors SpongeBob and Patrick.
The Bikini Bottom police have reported that he is currently holding the two of them hostage and has threatened to kill them if they try to intervene. In other news, Chum Bucket has reported an increase in sales since the incident.
Onların... <laughs>
I cannot believe Squidward did something this bad.
Dur.
I should go find SpongeBob and Patrick and help them. I hope I don't have to kill Squidward.
<laughs> Bu da zaten herkesten nefret ediyor. Bu da ayrı bir şey. Herkesi öldürmeye çalışıyor. Bu Plankton vardı ya. Onun satışları artmış mister Krabs ölünce. E, F ile flash var. E ile de saklanabiliyorsun dedi. Tamam, buraya saklanabiliyoruz. Başka yer yok herhalde. O ses ne oğlum? Bir şeyler oluyor orada. Levye bulacağım herhalde. Aa! Squidward geliyor. Oturma odası. Aa, levye burada, tamam. Hayır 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 hayır, buraya gelme. Öbür taraftan dolaşmak zorunda kaldım. Onun avradını. Dur Patrick, geldim. Nasıl kurtaracağım bunu? Duvarda ne yazıyor? Fuck yazacakken kesilmiş. Ölüm mü? Ay. Patrick iyi misin?
Bayılmış pezevenk.
Galiba iyi gibi, bir sorun yok. Aa, onun avradını. Aa, geldi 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 geldi. Abi nasıl kurtaracağız o geri zekalıyı biz? Ben nasıl kurtaracağım abi bunu ya? Aha.
Finally, I'm free! I got circumcised again.
İyi güzel kurtardık. Ulan dur, yolumu şaşırdım. Patrick kardeşim. İyisin iyi lan, bir şey yok. Uf, ufak bir sıyrık.
Sandy, thank you for saving me.
You're welcome. Let's get you out of here.
Okay, let's go.
And one more thing, Patrick. Did you see SpongeBob?
I think I did. Squidward took him to the living room.
Ee, Patrick'i çıkışa götüreceğiz şimdi. Oğlum gelsene. Lan neredesin? Oğlum sen salak mısın? Ne yapıyorsun böyle? Yakalanırsak ne söverim yemin ediyorum, şunu yürüyüşe bak.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya?
Oğlum gelsene, niye durdun? <laughs> Gidişe bak, kafayı yiyeceğim ya. Şimdi biz living room'u araştıracakmışız, öyle diyor. Evet, Squidward de buradaymış. Bu tarafa gelirse öbür taraftan gideceğim. Tamam, bu tarafa geliyor, güzel. Hemen her şeye E basıyorum, her şeye. Bunun içinde mi bir şey var? Aha, burası varmış. Tam yukarıya çıktım. Burada küvetimiz var, su dolu. Aha, şey ölmüş. Geri. Aha.
Hey, Sandy, did you come to help me?
Uyuyormuş bir de.
Yes, SpongeBob.
Bana yardım etmeye mi geldin?
What is this machine?
How the fuck should I know? Squidward put me in it, and I think it's gonna split me in half.
Sandy Cheeks, I'm coming to clap those cheeks.
He's coming, Sandy.
Aha, geliyorum ya.
You have to hide in the closet.
Klozete saklan.
SpongeBob, get ready to die.
Squidward, no! Please, I will do anything if you let me go.
Hum, squids don't have dicks. Get fucked, SpongeBob.
Aa, map mi değişti lan? Makineyi durdur. Nasıl durduracağım? Aa, su. Su ne alaka? Aa, kova aldım. Tamam. Yaptık mı lan bunu? Aa, lan Sünger Bob patlayacak. Tamam. Öbürüne de mi su dökeceğim? Kova lazım bana. Benim kovam nereye gitti? Ah. Ah. Ananı avradını, çok korktum. Burayı da patlatmamız lazım. Aha. What the fuck diye koşuyorsun üzerime? Nereden gördü beni, koştu öyle? Gerizekalı. İyice bir gitsin, öyle gideceğim. Beni buradan görüyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Oyunda bir bozukluk var. Sünger Bob geldim. Patlamaya gelir Sünger Bob.
Thank you, Sandy. You saved me.
You're welcome.
Look, Sandy, Squidward is here.
Ha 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 ha!
Aha öldük.
SpongeBob, you ruined my plans again. This will be the last time. It's time for me to die.
Aa. Ne yaptı oğlum? Aga be, Squidward öldü be. Ya böyle son mu olur? Bu beni üzdü. Evet arkadaşlar, hemen diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzun ismi Tunnel dört yüz kırk dört, yani dört yüz kırk dört. Hemen başladık oyunumuza. Kyoto iki bin yirmi üçte geçiyor. Aa, bu nasıl oyun? O koşarken korktum. Bu kim oğlum? Bir şey demiyor. You need gasoline to be. Ee, şey gazımız bitmiş. Gaz lazım bize. Bu dayı oğlu bize bir şey vermiyor. Ha, ne oldu? Lan öldü adam. Ö Aa, bir şey geliyor. Bu kim? Ha, kaçtım. Ölmüş, farkındayız. Aldım. İleriye doğru koşmama gerek var mı acaba? Onu düşünüyorum şu an. Galiba yok, geri döneceğim. O döne döne geliyor. Ne oluyor? Fake'i verdim ama gördünüz mü o fake'i?
İki domates kes, biraz biber dök.
Ha, o kim oğlum kocaman?
Tebrikler. Kaçtın ve e, hayalet kızı öldürdün. Ama o sadece bir hayalet, yok olmaz. İşçiyi öldürmüşüz biz. Ben bu ben bu oyun bu kadar olamaz abi. Biraz bir sağ sol yapacağım oyunu. O ananı avradını, yarasadan korktum. Geliyorum lan. Kim var burada? Dibe ka... Öldüm. Restart'a bastım. Oyunu komple kapattı. Neyse arkadaşlar, bugünkü <laughs> oyunlarımız böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.